Bazen durup dururken zihnimizde bir ses belirir ya hani, yetersizim der, asla başaramayacaksın. Bu ses size de tanıdık geldi mi? İşte bu anlatımda zihnimizdeki bu ani fırtınalarla savaşmak yerine onlarla nasıl barışabileceğimizi keşfedeceğiz. Ve bunun için kullanacağımız araç inanamayacağınız kadar güçlü. Evet, işte o sesten bahsediyoruz. Zihnimize davetsizce sızan, bir anda bütün enerjimizi emen, her şeyi sorgulatan o düşünce. Ne kadar güçlü ve ne kadar tanıdık, değil mi? Belki sizin zihninizdeki ses neden hep benim başıma geliyor diye bağırıyordur. Ya da belki de fısıltıyla hiçbir şey asla düzelmeyecek diyordur. Bilin ki bu düşünceler saldırıya geçtiğinde yalnız hissetsek de aslında bu hepimizin yaşadığı çok ama çok insani bir deneyim.
Peki bu düşünceler kapımızı çaldığında ilk tepkimiz, içgüdümüz ne oluyor? Genellikle onlarla savaşmak, onları yok saymak, bastırmak istiyoruz. Ama gelin görün ki bu maalesef yapılabilecek en büyük hatalardan biri.
Bakın, içgüdülerimiz bize savaş diyor, onları it diyor. Ama sonuç ne oluyor, görüyor musunuz? Biz düşünceyle savaştıkça o daha da güçlenerek geri geliyor. Bir balonu suyun altında tutmaya çalışmak gibi, onu bastırmaya çalıştıkça içimizdeki çatışma sadece büyüyor. Yani kısacası bu kazanabileceğimiz bir savaş değil. Çünkü en başından beri yanlış cephede savaşıyoruz.
Peki madem bu savaş işe yaramıyor, o zaman doğru yaklaşım ne olabilir? Asıl çözüm, olaya bakış açımızda yapacağımız küçücük ama temel bir değişiklikle başlıyor.
İşte her şeyi değiştirebilecek o kilit soru bu. Bir anlığını düşünün. Ya o karanlık düşünceler siz değilseniz, ya onlar sadece zihninizdeki bir fısıltıysa, gelip geçen bir gürültüyse. Bu küçük ayrım, inanın bana, devrim niteliğinde bir fark yaratma potansiyeline sahip.
Gelin bir düşüncenin tanımını baştan yapalım. Düşünceler biz değiliz. Onlar zihnimizden gelip geçen geçici misafirler, tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Onlara tutunmak zorunda değiliz. Onlara inanmak zorunda hiç değiliz. Sadece gelip geçmelerine izin verebiliriz. Peki savaşı bıraktığımızda o boşalan alana ne koyacağız? İşte cevap burada. Radikal görünebilir ama aslında çok nazik bir yaklaşım, öz şefkat.
Hemen bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Öz şefkat demek zayıflık demek değil. Hatalarımızı halının altına süpürmek, hiçbir şey olmamış gibi davranmak falan değil. Hayır, tam tersine o anda zorlanan bir parçamız olduğunu kabul etmek ve ona tıpkı zorlanan bir arkadaşımıza yapacağımız gibi şefkatle ve anlayışla yaklaşmaktır.
İşte size belki de en güçlü panzehirlerden biri olacak o sihirli cümle. Bunu kendinize söylediğiniz an o içimizdeki acımasız yargıç var ya, bir anda susar ve yerine anlayışlı bir dost geçer. Sadece bu basit kabul ediş bile içimizdeki fırtınanın yavaş yavaş dinmesini sağlayabilir.
Ve bakın, bu sadece iyi hisset tarzı bir şey değil, hayır. Arkasında bilim var. Yapılan araştırmalar net bir şekilde gösteriyor ki kendine şefkatli yaklaşan insanlar aslında çok daha dayanıklı, duygusal olarak daha dengeli ve hatta daha motive oluyorlar. Neden mi? Çünkü içlerinde sürekli onları eleştiren sert bir ses yerine güvenebilecekleri bir destek geliştiriyorlar.
Peki tamam, güzel de bunu günlük hayatta nasıl yapacağız? İşte şimdi size hemen anında kullanabileceğiniz basit ama acayip etkili bir araç seti vereceğim.
Diyelim ki o olumsuz düşünce yine geldi. Hemen durun ve kendinize şu üç soruyu sorun. 1. Şu an gerçekten ne hissediyorum? Adını koyun. Hayal kırıklığı mı, öfke mi, üzüntü mü? 2. O düşünceye bir dedektif gibi yaklaşın. Yetersizim cümlesi kanıtlanmış bir gerçek mi yoksa sadece benim o anki yorumum mu? Ve 3. En önemlisi, en yakın arkadaşınız, sevdiğiniz biri size aynı sorunla gelseydi ona ne söylerdiniz? İşte o cevap genellikle tam da kendinize söylemeniz gereken şeydir.
İşte işin en ilginç tarafı da bu, değil mi? Başkalarına o kadar cömertçe, düşünmeden verdiğimiz o şefkati, o anlayışı konu kendimiz olunca nasıl da esirgiyoruz. Gerçek iyileşme işte bu cömertliği kendimize yönelttiğimiz an başlıyor.
Şimdi gelin tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve öz şefkatin aslında zayıflık değil, ne kadar devasa bir güç kaynağı olduğunu görelim.
Bu cümle bence bütün konuyu o kadar güzel özetliyor ki, kendimize karşı kalbimizi katılaştırdığımız, kendimizi yargıladığımız sürece zihnimizdeki o fırtınayı dindiremeyiz. Yumuşaklık sakinliği getirir.
Eğer bu anlatımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa lütfen o bu olsun. Öz şefkat bir zayıflık değildir. Tam aksine en zorlu fırtınalarda bile sizi ayakta tutacak en sağlam, en güvenilir çapadır.
Ve bitirirken sizi minik bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün, şu an kendinize gösterebileceğiniz en küçük şefkat eylemi ne olabilir? Belki 5 dakikalık bir mola vermek, belki yaptığınız bir hata için kendinizi affetmek ya da sadece zorlandığınızı sakince kabul etmek. Cevap ne olursa olsun unutmayın. En büyük dönüşümler her zaman en küçük adımlarla başlar.